Ve NATO'nun iki bin yirmi altı yılı kapsamındaki geniş katılımlı tatbikatında Bayraktar T B üç SİHA kış koşullarında icra edilen uçuş gösterimiyle öne çıktı. Görev Baltık Denizi'nde T C G Anadolu platformundan icra edildi.
NATO'nun iki bin yirmi altı yılı kapsamındaki geniş katılımlı tatbikatında Bayraktar T B üç SİHA kış koşullarında icra edilen uçuş gösterimiyle öne çıktı. Görev Baltık Denizi'nde T C G Anadolu platformundan icra edildi. T C G Anadolu'da konuşlu bulunan Bayraktar T B üç dondurucu soğuk, yoğun kar yağışı ve şiddetli rüzgara rağmen görevini başarıyla tamamladı. Hava sıcaklığının eksi beş dereceye kadar düştüğü ortamda performans sergiledi. Kısa pistten otonom kalkış yapan Milli SİHA uçuşun ardından yine otonom şekilde T C G Anadolu'ya indi. Türbülanslı koşullara rağmen kararlı uçuş kabiliyeti dikkat çekti. Tatbikat kapsamında birçok hava aracının uçamadığı şartlarda görev yapan Bayraktar T B üç müttefik ülke temsilcilerinden tam not aldı. Başarılı uçuş sistemin zorlu hava koşullarındaki operasyonel yetkinliğini ortaya koydu. Öte yandan Baykar dünya genelinde insansız hava aracı pazarındaki liderliğini sürdürürken iki bin yirmi beş yılında iki virgül iki milyar dolarlık ihracat hacmine ulaşmıştı.